Arkadaşlar şimdi size bir tane arabayı tanıtmak istiyorum. Burada D segmentinde Toyota'nın en çok zamanına göre üretilmiş en iyi arabalarından bir tanesini sizlere ben burada tanıtacağım. Şimdi bu arabanın adı ne? Toyota Corona beyler. Toyota Corona D segmentinde Toyota'nın ürettiği en güzel arabalardan bir tanesi. Avensis'in de büyük büyük dedesi olur bu. Nasıl olur? Corona, Carina, Avensis diye gider arkadaşlar. Bunlar 93 yılından sonra makyajlanır. Bunlar makyajsız kasalar. Japon kasa derler buna arkadaşlar. D segmentidir. Şimdi bunda şöyle bir motor var. 3SF motor diye bir motor var beyler. Ne diyeceksiniz şimdi bu motora? Bakın emin olun. Şu an gerçi Toyota şimdi onu bıraktı da. Hani Avensis'lerde kullandığı 2.0 motorlar var ya arkadaşlar, şeylerin LPG ile uyumlu olanları, şunlar bunlar. O motorların atası dökme blok demirden yapılır arkadaşlar. O motor her şeyi çeliktir ve sorunsuzluğuyla bilinir. Kronik arızası olmamasıyla bilinir. Bu arabalarda klima vardır, hidrolik direksiyon vardır, 4 cam otomatiği vardır, içi geniştir, rahattır, şöyledir, böyledir. Şimdi ben 136 beygir motoru var. 180 ya da 170 Nm torkta gücü olması lazım arkadaşlar bu arabanın. Toyota Corona yani alınabilecek bu fiyat, ya fiyat değil, bu araba meraklısına gider arkadaşlar. Şöyle size bir göstereyim bu arabayı. Bakın bu yaştaki bir arabada, gerçi bu 284 bin kilometredeymiş beyler. Bu araba öyle güzel bir araba ki arkadaşlar. Arkadaşlar da sağ olsun anahtarını da verdiler. Ben şimdi bu arabayı bir çalıştıracağım sizler için. Motor sesini bir dinleyin beyler, bakın. Bakın arkadaşlar. Açtım. Tamam mı? Bakın. Niye almadık? Gaz vermedik. Ha. Gördünüz mü beyler? Yani su gibi akıyor motor ya. Su gibi akıyor arkadaşlar. Su gibi. Yani su gibi. Bunun rolantisi ayarlansa arkadaş, bunun rolantisini ayarlasa hiçbir şey olmaz. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi bu arabada şöyle. Gel abla. Heh. Şimdi bu arabada dijital saat var. O zamanlarda bunlar şeydi. Bakın. Kadife koltuk döşemesi var. 136 beygir motoru var. 160-170 tork gücü var. Yani bastı mı gider. Parça sıkıntısı var mı? Eyvallah var. Yalan söyleyemem. Ama dönemindeki, hatta kendinden 5 yaş daha genç bir Passat'tan, 6 yaş daha genç bir Passat'tan daha iyi bir arabadır arkadaşlar. Bu araba hakiki safkan Toyota'lar diyorlar yani, bu arabadır beyler.
Bakın bunun balon kasalarını demiyorum. Bu kasayı diyorum. Arkasına bir bakın arkadaşlar. Şimdi size ben bu arabanın arkasını göstereceğim. Arkasını göstereceğim arkadaşlar. Oturduğunuz zaman içeriden açılan depo kapağı, bagaj kapağı, her şey var. Bakın arka diz mesafesini göstereceğim şimdi size bu arabanın. Bakın beyler. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Benim boyum 1.80. Şurada çıkıntısı var. Yani şu arabayla şöyle bir yolculuk yapmak bile dünyalara bedel. Keşke diyorum bak, keşke diyorum. Hani Tofaş Şahinler, Ford Escort'lar veya bir efsane kasa kadar şu araba övülseydi, pazarlansaydı Türkiye'de, hiç değilse şöyle insanlar kaliteli arabalara biniyor olsaydı diyeceğim arkadaşlar. Neden? Bu araba komple şase. Yarım şase değil eski arabalar. Dönemindeki arabaların birçoğu motor şasesi olur sadece. Yarım şase ama bunda olmaz. Koltuklarının kalitesini falan görüyorsunuz değil mi? Arabanın. Adam bundan 35 sene önce deri şey kullanmış. Arkalarda kaplama kullanmış. Kapı içlerinde yarı deri yarı kadife var. Yani ben bu arabadan kullandım, aldım, heves ettim, test ettim arkadaşlar. En çok zevk aldığım, satarken, verirken en çok üzüldüğüm arabalardan bir tanesi. Niye verdin diyeceğiniz. Hani hem al sat hem böyle test için arabalar alıyordum beyler. O yüzden bu arabayı da satmak zorunda kaldım arkadaşlar. Ama 136 beygirlik motoruyla, her şeyiyle beyler, bu araba Türkiye'ye o dönemlerde gelmiş en iyi arabalardan bir tanesidir. Şu gördüğünüz araba beyler. Tamam, otopazarında da görünce bir incelemesini çekmek istedim. Alınır mı alınmaz mı? Yedek parçası yok, ustasını bulamazsınız belki ama bu araba çok güzel bir araba.